Herkese merhaba. Bugün sizlere yoğurt mayalama tekniklerini göstermek istiyorum. Kolay yolda sulanmayan, geç ekşiyen ve dondurma kıvamında bir yoğurt yapma videosu için karşınızdayız. Sütümüzü kaynatmadan önce çeşmenin altında soğuk suda tencerenin kenarlarını sudan geçirerek sütümüzün oluşan kaymağını tencereye yapışmasını engelleyeceğiz. En aza indirgeyeceğiz diyelim. Sütümüzü kaynatmakla başlayabiliriz. Biz organik bir süt kullanıyoruz. Bu yoğurdu çocuğumuza yediriyoruz. Biraz maliyetli oluyor organik süt. Dilerseniz mahallenize gelen güvenilir çiğ süt kaynaklarını tercih edebilirsiniz ekonomik açıdan. Sütümüzü en yüksekte değil, ortanın biraz daha yüksek ateşinde kaynatmaya başlıyoruz. Evet, sütümüz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şu anda altını kısıyorum. Köpükler yavaş yavaş yukarı çıkacak. İyice kıstım. Hemen kaşıkla müdahale ediyorum. Tekrar eski seviyesine inmesini sağlamaya çalışıyorum. Sütü karıştırırken her zaman tahta kaşık kullanıyorum. Tekrar altını açtım. Tekrar kıstım. Taşmasın diye tahta kaşıkla müdahale edeceğim. Taşma olmadı. Bu işlemi 2-3 kez tekrarlıyorum. Bu sütün içerisindeki suyun daha fazla buharlaşmasını sağlıyor ve yoğurdun kıvamında etkili bir rol oynuyor. Artık kullanacağımız güveç kaseye aktarabiliriz. Şöyle dikkatlice sütümüzü koyuyoruz. Evet. Soğumasını bu güveç kase üzerinden takip edeceğiz. Yaklaşık 38-40 derece arasında mayalama işlemine başlayacağız.
Yoğurdumuzun ısısını ölçmek için çocuğumuz için aldığımız bir ateş ölçer var. Bu aynı zamanda mamaların da derecesini ölçebiliyor. Yoğurt mayalarken sütün sıcaklığını kontrol amacıyla da bu ateş ölçeri kullanıyorum ben yine. Şu anda 43,5 civarlarında. Yani mayalamaya çok az kaldı sıcaklık olarak. Bu sıcaklık biraz daha azalırken ben bir yandan bir tepeleme yemek kaşığı yoğurdu ufak bir kaseye alıp içine yok denilecek kadar çok az miktarda şeker, çok az da yine aynı miktarda tuz ilave ediyorum. Mayalamadan önce bir kasede karıştırıyorum. Şeker yoğurdun mayalama sürecini hızlandırıyor. Tuz ise yoğurdu mayaladıktan sonra ekşimesini geciktiriyor. Evet, 40 dereceye ulaşmış bulunuyoruz şu anda. 39,5-40 derece arası. İşlem yaptığımız yoğurdu şöyle artık tahta kaşık kullanayım. İşlem yaptığımız yoğurdu artık mayalamak için sütümüzün içine tamamını koyuyorum. Ve her tarafına eşit bir şekilde yayılması için karıştırmaya başlıyorum. Koyduğunuz yoğurdun tortu olarak kalmaması gerekiyor. Mayaladıktan sonra üzerini streç filmle kapatıyorum. Ve uyumlu bir yoğurt kapağıyla da streçin sabit kalmasını sağlıyorum. Daha sonrasında yoğurdu fırınımıza koyacağız. Yaklaşık 8 saat kadar. 50 dereceye ayarlıyorum. Fırının zeminine tepsileri çıkarttıktan sonra koyacağız. Bu şekilde direkt koyup kapağını kapatıyorum. Fırın 50 dereceye geldikten sonra fırını da kapatıyorum ve 8 saat mayalanmasını bekliyorum. Evet, yoğurdumuzu fırından 8 saatin sonucunda çıkarttık. İlk çıkarttıktan sonra bir 10 dakika oda sıcaklığında bekletelim. Çünkü yaklaşık 45-50 derece muhafaza ettiği sıcaklıktan direkt dolaba atmamamız gerekiyor.
10 dakikanın sonucunda buzdolabına ağzı ilk 2 saat, 1-2 saat şöyle açık bir şekilde, daha sonra 1-2 saatin sonucunda tamamen kapatarak normal market yoğurdu muhafaza eder gibi saklayabilirsiniz. Yoğurdun üzerindeki hafif sulanmayı kapağın arasına havlu kağıt koyarak ve yoğurdun daha fazla katı olmasını istiyorsanız bu şekilde bir yöntemle sağlayabilirsiniz. Bu şekilde ben bunu dolaba koyacağım. Öncesinde bir de kıvamına bakalım. Gayet katı gözüküyor. Evet. Görüldüğü üzere gayet güzel bir yoğurt. Herkese şimdiden afiyet olsun. Sağlıklı günler.